Selam dünya, ben Yunus. Bugün sizlerle Roblox'ta Lumber Tycoon iki oynayacağız. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Gençler dört gündür video gelmiyor. Belki de üç gündür, tam bilmiyorum. Ee, onun sebebi gençler, video çektiğim programda, yani Bandicam'da gençler bir sorun oluştu. Sonsuz video çekemiyorum artık. Hey, on dakika da olabilir, daha fazla da olabilir, bilmiyorum. on dakika artık on dakikasını izleyeceksiniz. onuncu dakikada zaten öylesine bir bay bay falan diyeceğim eğer şey olursa diye. Ee, artık yani üstteki Bandicam yazısı da gözükecek. O da benim hiç hoşuma gitmiyor. Bu arada oyuna yeni başlayanlar da yaptıklarını yapabilir. Buradan gelip en kötü şeyi alacaklar. Baltayı alacaklar, öyle başlayacaklar. En kötü baltadan daha başka bir şey alamıyorsunuz zaten. Ağacı ben niye kesemiyorum? Abiciğim. Bir dakika şöyle bir burayı, tamam. Gelelim şuradan bir keselim şunu. Bu arada oyun başlarda zorlayabilir ama beni izledikçe öğrenebilirsiniz. Evet gençler, ilk ağacımızı kesmeyi başardık. Şimdi bunu gidip satacağız. Ama yani ekran şunu çıkarıp çıkarıp durma ya. Bu arada ben oyunu gençler bayağı önceden oynuyordum. Ee, diğer hesabımda, bu hesabı açmadan önce. Gençler o hesapta on milyon param vardı. Onu da bir arkadaşım sayesinde kastım. Hani birkaç milyonu ben kastım. Çoğunu da o gönderdi. Onu da buradan selamlarım olsun. Şöyle girersin ama yani beni zorlamazsan. Öyle mutlu olurum ki, ama gireceğim inşallah. Girmeyeceğim. Şunu şuradan keselim. Tamam, iyice. Şu oyunu biliyorum ben. Oyunu ben bayağı biliyorum. İlk başladığımda ben de şaşırıyordum da. Dur, bu ekran çıkan şey ne ya? Kapat şunu. Süperlik bilmem ne. Evet gençler, devam şöyle. İlk odunumuzu buradan satıyoruz. Şimdiki hedefimiz yüz lira kasmak da bu. Sıkıştım buraya ya, yapma. Hop şöyle çek şunu, olmadı. Tamam oldu. Bunu şuradan satalım. Kimse de yok ya, ne kadar rahatım. İki kere birden kullanıyorum. Ne kadar paramız oldu? otuz dokuz. Böyle yavaş yavaş gelişeceğiz. İleride yok lav odunuydu, yok kuş odunuydu. Sıkıştı buraya ya. Kes şuradan. Kesemiyorum. Ama bayağıdır oynamıyorum da oyunun böyle olmalı gerekiyor. Kesmem gerekiyor.
Evet, oyun bozuk. <laughs> Tamam, bunları satmayı becerdik. Seni de satalım şöyle, gel. Burada şöyle rotate'ini ayarlayabiliyorsunuz shift'e basılı tutup. Telefondan da aynı mantık. Rotate'e basılı tutup hareket etme tuşu. Ben zaten oyuna şey telefondan başladım. Yani o yüzden telefona darladım var. Ve bir, bir ağaç daha satsam yüz lira olur. yüz lira olduktan sonra saniyesinde altı yüz lira yapacağız onu. Şöyle şu ağacı keselim. Bu arada gençler, abone değilseniz kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. on aboneye çok az kaldı. on abonede gençler ee, Minecraft'ta ee, şey ücretli olan bir server olan Hypixel'e nasıl bedava girebileceğinizi göstereceğim. on abonede. Hani ücretsiz girmek Hypixel'e ayrı bir dert. Hani göstermeye de bilirim. on abone olunca bir şey yapacağız ama. Bu arada bu videoyu ben saat dokuz yirmi geçe çekiyorum. Şöyle göstereyim hatta. Aşağı indir şunu biraz. Gördüğünüz gibi saat dokuz yirmi geçe çekiyorum. Yani geç saatte video çekiyorum. Pek geç değil de yani. Şey diyeceğim, benim modunun yarısı nereye gitti? Bu mu acaba? Buraya mı fırladı? Odun gitti ya. Bugün oyun bir garip. Şöyle bırakalım. Okey, yüz liramız oldu. Şimdi bunu katlayacağız. altıya katlayacağız bunu. altı yüz, belki de beş yüz olacak. Tam altı yüz diyemem. Buradan geliyoruz, şöyle gidiyoruz. Burada gençler spawn noktasındaki marketin yanında Land Store var. Burada emlakçı abimiz var. Buradan arsa satın alacağız. Bu arada gençler, oyunu oynamayı bıraktıktan sonra eğer yeniyseniz menüye basıp load'a tıklayıp buradan kesinlikle şunu kaydetmeyi unutmayın. Kaydetmezseniz bütün her şeyiniz gidiyor. Bilginiz olsun. Yeah, haydi. Bilmem ne bilmem diyor. İngilizcem yetmiyor da niye bana arsa satmıyorsun birader? Ben de arsa satın almak istiyorum. Ne diyor? Loading a slot. He. Slotumu loadlamamı söylüyor. Menüye geliyorum. Load diyorum. Şuradan şöyle şunu reload slot diyeyim. Bekleyin diyor. Load success. Tamam. Gelin. Göz gibi her şeyim duruyor. Buradan bu konu konuşuyorum. Tekrar konuşma yapıyoruz bunda. Yeah, I do. Redless take falan diyor. Bu sefer alabiliyorsunuz. Ok. Ee, güzel bir yer seçin. Ben genellikle markete yakın şuraları seçmeyi düşünüyorum. Bir dakika ya. Dolu orası. Tam burayı seçeyim. Bu chest bu arada bunun yerini sonradan değiştirebilirsiniz. Böyle şey yapmayın yani.
Şimdi arsamızı bulmayı, bulmamı söylüyor. Ben arsam şurada. Şimdi gençler şu gördüğünüz tabela var ya, o tabela. O tabela gençler beş yüz lira civarı ediyor. Şu an hatta otuz dört liramız var, hesaplayabiliriz. Bunun yanına geliyorsunuz. E'ye tıklıyorsunuz. Bu buradan çıkıyor. Get açıyorsunuz. Evet gençler, satma yerine getirdik. Şimdi parama iyi bakın. otuz dört ya şu an. Ve şimdi şöyle satıyorum bunu. otuz dört hop. Kaç oldu? beş yüz seksen beş. beş yüz seksen beşten otuz çıkarırsak, yani beş yüz seksenden otuz çıkarırsak geriye üç yüz, beş yüz elli kalıyor. beş yüz elli lira buradan kar elde ediyorsunuz. Şimdi bu beş yüz elli lirayla kendinize araba almanızı tercih ederim. Arabayla daha hızlı şey yapabilirsiniz. Bu ne kadardı? Şöyle çek istiyorum. yüz otuz lira. Onu alırız. Önce bir araba alalım. O da önemli de şu an araba daha önemli. Onun, onun yeşilliklerimizi koymak için bir şey lazım. Buradan Tom'la konuşuyoruz. dört yüz lira. Yes diyoruz. Ve thank you diyor. Aldık. Para verecek var mı kardeşim? Bende de para yok. Biraz para kasayım. Ben de bağış yapacağım gençler. Böyle çekilişler falan yapacağım. Hatta mini X falan kazanayım. O mini X'e de çekiliş yapalım. Mini X çekilişi. Ve şöyle gidiyoruz. Tamam, bunu burada bırakabilirsiniz. Üstüne gelip E'ye tıklıyorsunuz, Open Box. Ve gelip burada tam böyle koyuyorsunuz. İstediğiniz gibi koyun. Ben genellikle köşelere atıyorum bunu. Bu arada ben kırmızı, pembe araba da çıkarıyorum. Oyunun en nadir arabası. Gelip burada rahat rahat kesin. Aa, dur bir dakika, o yetmiş T L'ydi değil mi? Gidelim bir de şey alalım. O çevirme aletinden alalım. O bunları kereste yapacağımız şey. Bu arada gençler bu böyle bir seri olacak. Bu serimizin birinci bölümü, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm diye falan gidecek. Yani bunun bir oynatma listesi olacak özel. Şöyle gel buraya. Bu arada gençler dediğim gibi videonun onuncu dakikalarına yakın bay bay falan diyeceğim. Yani video bitmiş gibi sanmayın. Yani video bitebilir çünkü on dakika sınırı olduğu için. Hocam o benim arabam ama. Benim arabama niye binmeye çalışıyorsun? Öleceksin, öleceksin. Tamam gel seni de götüreyim. Sorun değil ya. Bu arada buradan whitelist, blacklist falan da ekleyebilirsiniz. Blacklist'lere kimse giremiyor arsanıza, whitelist'te arsanızda böyle bir şeyler yapabiliyor. Ve bu oyunda arsaya genellikle base deniliyor. Base yani. Ama base kullanılıyor. Yani herkes base olduğunu biliyor ama base kullanılıyor.
Pekala şöyle. Şunu açalım. Ve tam da şuraya koyalım. Tamam. Bununla gençler odunlarımızı işleyebileceğiz ve tavsiyem bunu sonuna kadar çekmeniz. Çünkü ince olursa odunlarımız çok büyük çıkar ve bu sizin zararınıza gelir. Yani makinenin bir anlamı kalmaz. Yani verdiği paralar. Bu arada gençler videomuza bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.